Selam, El İşi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hamdolsun bizler de iyiyiz. Bugünkü modelim bu. Bunu anlatmaya çalışacağım. İnşallah güzel bir şekilde anlatım yapabilirim. Sizler de beğenirsiniz. Videoma geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmadan beni izliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bana çok destek olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve hemen videomun anlatımına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Şimdi üç tane olmuş. Aramızı yapalım. Buraya bir zincir çekmiştim. Şu şekilde bir örümcek yaptım. Çok büyük de değil, küçük de değil. İki tane tığımı aldım ipimi. Bir, iki tığ battı bıraktım. Üçüncü tığ battıma giriş yaptım. Bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, üç. Üç zincirimi çektim. Aradan girdim. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne ile aşağı indim. Yedinciyi tığ battıma yaptım. Bir zincir. Hemen bir tane daha yapıyorum. Şöyle şu şekilde bir örümceğimi yaptım. Tığımı iki kere aldım, ipimi iki tane ara bıraktım. Üçüncüye giriş yaptım. Bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, üç. Zincirimi çektim, araya girdim. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı tığ batımı yapıyorum. Bir zincir, şöyle uzattım örümceğimi. Bu sefer biraz daha uzun bir örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Ters yönünü döndürdüm.
Tepesine battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tekrar düz düzünü döndürdüm. Tığıma iki defa aldım ipimi. Yapmış olduğum yuvama girdim. bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Tepe kısmına giriş yaptım. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıya da yuvama yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. iki tane aldım tığıma. İpimi bir yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra bir, sonra iki, sonra iki, bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde üç tane daha yapıyorum. Toplamda beş adet olacak.
Evet. Şimdi bir tane de böyle sık iğne sık iğne yapıyorum buraya yuvama. Bir zincir örümceğimi yaptım. Şu ilk tam örümcek gibi büyük yapıyorum bunu da. Bir, iki bıraktım. Üçüncü tığ battıma giriş yaptım. Buraya sabitledim bir zincir. Şimdi küçük örümcek yapıyorum. Tığımı iki kere aldım. İki tığ battı bıraktım. Üçüncü tığ battıma önce bir, sonra iki, sonra bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde çıkarttım. Üç zincirimi çektim, araya girdim. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedinci tığ battımı yapıyorum. Yeşili böyle yaprak kısmı bu şekildeydi. Hemen renkli ipimi aldım. İpimi aldım. Tersini döndürdüm. En son yaptım. Aramın tepesine battım. Sonra hemen ilk yaprağımın tepe kısmına tutturdum. bir, iki, üç zincir. Tığımı aldım, ipimi. Girdim yuvama. bir, iki, üç. Aynı şekilde tığımı aldım, ipimi bir kere. üç defa da çıkarttım. dört oldu. üç zincirle aşağı iniyorum. Çok pardon.
Burayı şimdi buraya sabitledim. Tığımı aldım ipimi. Hemen ilk yaprağıma giriş yaptım. İki defa da çıkarttım. Üç zincirimi çektim. Tığımı aldım ipimi gene aynı yere battım. İki defa da çıkarttım. İki zincir, tığımı aldım ipimi. Sıradaki yaprağıma geçiş yaptım. İki defa da çıkarttım. Araya üç zincir çektim. Tığımı aldım ipimi. Aynı yere küçük bir trabzan yaptım. İki zincir. Hemen sıradaki yaprağıma geçiş yaptım. İki defa da çıkarttım. Üç zincir. Aynı yeri tekrar bir kere daha. İki zincir. İki defa da çıkarttım. Üç zincir. İki zincir. Evet, şimdi araya yapmış olduğum yaprağımın tepesini tutturdum. Bu şekilde. Şimdi şuraya böyle bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma doladım ipimi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Aşağı indim. Tekrar aynısından bir daha yapıyorum. üç zincir, tığımı aldım ipimi. Yuvama girdim. üç defa da çıkarttım. Tığımı aldım ipimi. Yuvama girdim. üç defa da çıkarttım. dört oldu. Şimdi üç zincirimi çektim. Aşağı indim. Şu aradaki çekmiş olduğum zincirleri de sık iğne ile dolduruyorum. iki sık iğne. Hemen sıradaki yuvama girdim. bir, iki, üç zincir. Aynı şekilde burada da yapıyorum. İki tane pimpirik yapıyoruz her yuvaya.
Ben burayı tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, tamamladım, geldim. Toplamda beş tane çiçeğimiz oldu. Aynı ilk başladığımdaki gibi şu yaprağımın tepesine sık iğne ile battım, ipimi kopartıyorum. Evet, bu kadar. Oyamız bu şekilde. İnşallah güzel anlatım yapabilmişimdir. Sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.